Çok dehşet bir olaydı bakın. Hala gizemini çözemedik. Ben ısrarla söylüyorum, yüzde yirmisini biliyoruz. Ama şunu rahatlıkla söylüyorum. Arkadaşlar darbe marbe değil o. Kimse kimseyi kandırmasın. O bir darbe değil.
Yaptığı darbe imaları ve skandal yorumlarıyla sık sık gündeme gelen Tele bir sunucusu Can Ataklı yeni sözleriyle yine tepki çekti. Ataklı, on beş Temmuz'un beşinci yıl dönümünde FETÖ diye bir şey yok arkadaşlar. Kendimizi de vatandaşı da kandırmayalım, o bir darbe değil dedi, FETÖ'yü korudu.
Darbe marbe değil o. Kimse kimseyi kandırmasın. Ya terör örgütü falan değil. Kendimizi kandırmayalım. Vatandaşı da kandırmayalım.
Can Ataklı sosyal medyada yaptığı canlı yayında hain darbe girişimiyle ilgili skandal sözler sarf etti. on beş Temmuz'un darbe olmadığını, FETÖ'nün de terör örgütü olmadığını söyledi.
Söyleyeceğim şu. Bir, cemaat diye bir numara, FETÖ diye bir şey yok arkadaş. Onu bilin bir kere. FETÖ, METÖ yok. FETÖ diye bunlar uydurdular. Neden? İşte iki tane zaten onu zamanında yapacaklarmış. Yani silah milah falan filan.
Ataklı'nın büyük tepki toplayan sözleri o gece vatanı için, bayrağı için korkusuzca canını ortaya koyanların yüreklerini sızlattı.
En sonunda Ergenekon'u da ona bağladı. Yok düşen Rus uçağı dedi, ona bağladı. Ankara'da bilmem ne bulunan patlamayı ona bağladı. Dedi ki bu FETÖ terör örgütü. Ya terör örgütü falan değil. Kendimizi kandırmayalım. Vatandaşı da kandırmayalım.